Sizce Okan Hazal arasında bir aşk başlar mı? Başlar diyenler videoyu beğensin. Bakalım kaç kişi sayımızı görmüş olalım. Ayrıca son bölüm ve gelecek bölümler hakkındaki düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Safir'de bütün sırlar ortaya çıkmaya başladı. Bütün sırlar ve eski hesaplar tekrar masaya yatırılacak. Ömer dedenin verdiği detay gerçekten de çok ilginç. Ateş aynı hikayeyle mi sınanacak? Yani Ateş gerçekten Gülsoyların değil de Vural'ın oğlu çıkabilir mi? Aslında Ateş ile Yaman kardeş değiller mi? Bu sırlar ve daha fazlası için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü her saniyesinde bir detay var. Sakın atlamadan izleyin. O zaman eğer hazırsanız başlayabiliriz. Ateş'in gördüğü rüyayla babasının bir kaza sonucu öldüğünü görmüş olduk. Fakat bence bu bir kaza değil, kaza süsü verilmiş bir cinayettir. Bazı sırların ifşa olacağını söylemiştim arkadaşlar. Bir önceki videomda bütün bunları konuşmuştuk. Aynen öyle olacak. Vural'ın daha önceden de Gülfem'i sevdiği fakat bir şekilde onunla değil de ortağıyla evlendiğini tahmin ediyorum demiştim. Bence öyle çıkacak. Şimdi ise Vural askerdeyken Gülfem'in Ömer'in oğluyla evlendirildiğini öğrendik. Fakat çok önemli bir detay verildi arkadaşlar. Ateş bir ihtimalle, hatta büyük bir ihtimalle Vural'ın oğlu çıkabilir. Çünkü Vural askere gitmeden önce Gülfem'le bir ilişki yaşamış ve Gülfem'in Ateş'e hamile kaldığını düşünüyorum. Zaten Ömer Ateş'e baktığında Vural bu kim demişti. Yani Ateş'in Vural'a benzettiğini ima etmiş burada. Zaten Gülfem'in en çok Ateş'i sevmesi bu detayın gerçek olabileceğini gösteriyor. Sizce de öyle değil mi arkadaşlar? Bu konu sadece benim mi dikkatimi çekti? Sadece ben mi böyle düşünüyorum? Lütfen yorum kısmında ne düşünüyorsunuz? Ne düşünüyorsanız yazın. Çünkü sizin de ne düşündüğünüzü çok merak ediyorum. Zaten Yaman'la Ateş ileride düşman olacak gibi. İki kardeşin bu şekilde düşman olması ilgi çekmezdi. Yani mantıksız olurdu. Bu yüzden aynı babadan iki kardeşin değil de farklı babalardan olmaları daha heyecanlı olurdu diye tahmin ediyorum. Bence öyle çıkacak. Vural ile Ateş'in karakteri biraz benzer fakat Ateş'in Vural'dan farkı adaletli ve merhamet sahibi olmasıdır. Bakalım önümüzdeki bölümlerde neler olacak? Gerçekten Ateş Vural'ın oğlu çıkabilir mi? Diğer taraftan Yaman ile Feraye artık çıkılmaz bir yola girdiler. Çünkü Feraye evlendikten sonra Yaman'ın ondan neden ayrıldığını öğrenmiş oldu. Son bölümün en saçma sahnesi bence buydu.
Zaten böyle olacağını hepimiz tahmin ediyorduk. Sonraki bölümlerde Feraye Yaman arasındaki aşk devam edecek. Fakat bu aşk imkansız bir şekilde bir süre devam edecektir. Sarp ile Aleyna arasında önümüzdeki bölümlerde yasak bir ilişki başlayacak. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yeni videoları kaçırmamak için abone olup zilin sesini açmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.